Sağlıkta şiddet. Hepimizi gerçekten yaralayan, canımızı sıkan, bir o kadar da bizi üzen bir vahim olay aslında.
12-18 Mayıs Hemşireler Haftası nedeniyle Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Büyük Konferans Salonu'nda etkinlik düzenlendi. Etkinlikte konuşan Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Covid-19 ile mücadelede hemşirelerin çok aktif bir şekilde rol aldığını belirterek 12 sağlık çalışanının hayatını kaybettiğini söyledi.
Covid ile mücadelede yine olmazsa olmaz bir şekilde hemşirelerimiz sahadaydı. Çok aktif bir şekilde doktorlarımızla birlikte, sağlık memurlarımızla birlikte rol aldınız. Bu manada da yine müteşekkiriz değerli arkadaşlar. Yaklaşık 15 aydır süren bu mücadelede yine en önemli aktör sizler oldunuz. Ve bunun yanında can kayıplarımız oldu. Maalesef üzüntülü kayıplarımız oldu. Samsun ilimizde 12 tane sağlık çalışanımızın kaybı olduğunu gördük. Hep birlikte müşahede ettik. Sadece bir arkadaşımızı, bir doktorumuzu buradan uğurladık bildiğiniz gibi. Zaman zaman üzücü hadiseler ve olaylar da olmuyor değil. Örneğin sağlıkta şiddet. Hepimizi gerçekten yaralayan, canımızı sıkan, bir o kadar da bizi üzen bir vahim olay aslında. Tabi baktığımızda bu kadar fedakar bir şekilde can siperhane çalışan ve kendini her şeyiyle ortaya koyan sağlık çalışanlarımızın bu şekilde bir de şiddete maruz kalması gerçekten çok üzüntü verici.
Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Ahmet Şen ise şunları söyledi.
Biz özellikle Covid döneminde çok dramatik tablolar yaşadık. Hem zaman zaman gururlandık, hem zaman zaman birlikte üzüldük, hüzünlendik. Kendi suyunu hastasına veren hemşire arkadaşımızı gördük. Hastasıyla birlikte yatağının başucuna oturup sabaha kadar ağlayan arkadaşımızı gördük. Sabah nöbeti bırakırken gidip de yarım saat sonra hastasını merak edip geri gelen arkadaşı da gördük. Aramızda mıdır bilmiyorum ama hastası sıkıldığı için onunla birlikte odasında oyun oynayan arkadaşı da gördük. Bunların hepsiyle gurur duyuyoruz.